Zombie Apocalypse.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mami ve yanımda bir tane konuğum var. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar bugün sizlere e, fare ikonunu nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Ee, ilk önce arkadaşlar vereceğim e, linke tıklayarak e, siteye gidebilirsiniz. R A R dosyanız, R A R dosyası olarak indirin arkadaşlar. Buradan vereceğim linkte ilk olarak bu sayfaya gideceksiniz arkadaşlar. Bu sayfadan herhangi bir beğendiğiniz bir ikona tıklayın arkadaşlar. Ve e, gidin ve R A R dosyası olarak arkadaşlar, ben indirdiğim için bir daha indirmeme gerek yok. R A R dosyası e, olmayan arkadaşlar için ben e, linkini vereceğim R A R dosyasının, onu da indirebilirler. Gezginlerden indirin arkadaşlar, orası daha iyi. E, indirdikten sonra arkadaşlar e, böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfa çıktıktan sonra C T R L A yaparak e, direkt şöyle C T R L A yaparak direkt şöyle atın arkadaşlar. Yeni bir e, dosya açıp klasör açıp açtıktan sonra arkadaşlar klasöre girin ve burada installer yazıyor arkadaşlar. Ona sağ tık yapıp yükle deyin. Yükle dedikten sonra bilgisayarınıza e, tamamen yüklenmiş oluyor. Şu an bilgisayarıma yüklendi. Sonra başlat menüsüne gelerek fare yazın ve girin. Ondan sonra işaretler diyor arkadaşlar. Buradan e, yaptığın o yüklediğiniz fare ikonunu bulun arkadaşlar. Benim burada iki tane olduğu için ve burada bir tane daha var, üç tane. E, ondan sonra arkadaşlar ben turuncuyu sevdiğim için hiçbir şey dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve fare ikonunuz hazır oluyor.